Kartalkaya'daki yetmiş sekiz kişinin can verdiği yangın faciasına ilişkin davada itfaiye çavuşunun hesabına gelen paranın izi sürülüyor şimdi. Otele bile gitmeden olumlu rapor veren itfaiyeci İrfan Acar'ın banka hesabına dört yüz yirmi sekiz bin lira geldiği tespit edildi. Avukatlar şimdi detaylı inceleme talebinde bulunacak.
Herkes bir kapıyı çalsa, herkes alarmı çaldırsa kimse ölmezdi.
otuz altısı çocuk, yetmiş sekiz kişinin can verdiği yangın faciasında otelin kafesi için olumlu yangın raporu veren itfaiyecinin raporu otele gitmeden hazırladığı tespit edilmişti ve şimdi de o raporun ardından hesabına dört yüz yirmi sekiz bin lira geldiği ortaya çıktı. Bolu Belediyesi İtfaiye Çavuşu İrfan Acar, Grand Kartal Otel'in yeni açılan kafesindeki ilk denetimini on altı Aralık'ta yapmış, eksikleri bir bir sıralamıştı.
O koridorlarda duman tahliyesi olabilseydi biz bugün bunları hiç konuşmuyor olurduk.
Ancak otel yönetimi denetim sürecinin iptali için belediyeye başvurdu, belediye süreci askıya aldı ve ardından otel yönetimi ikinci başvuruyu yaptı. Acar yirmi sekiz Aralık'ta yeniden rapor hazırladı. Herhangi bir eksiklik olmadığı ifade ediliyordu raporda. Ama o rapor için otele hiç gitmemişti. Avukatların talebiyle Acar'ın banka hesapları incelendi. Hesabına on dört Ocak'ta, yani yangından yedi gün önce annesinin hesabından dört yüz yirmi sekiz bin lira geldiği tespit edildi. Avukatlar şimdi bu paranın izini sürüyor. İrfan Acar soruşturma aşamasında tutuklandıktan sonra ev hapsiyle tahliye edilmişti. yedi Temmuz'da başlayan ilk duruşmanın ardından da tekrar tutuklandı.